Mükerrem bizi ağırladı odasında.
Odasına attı.
Bizi odaya attı.
Evet, kahve yaptım onlara. <laughs> Kahvem güzel miydi?
Çok güzeldi. Güzeldi. Elin vardı.
Aha, Migros sanal market siparişin yola çıktı. 10 dakikaya gelir.
İşte derslerim değil, projelere
İyi değil mi? 75 liraya. Takıma çeyiz aldım.
İşte öngörülü bir başkan.
Yoğurt biraz fazla galiba. Yoğurt biraz az mı olmuş?
Çok az. Ne yapacağız? Tek tencere mi var?
Evet, şimdi tek tenceremiz var.
Başkanım yönet.
Bence şeyle başlayalım ben.
İrem'in acilen kabı getirmesi lazım.
Evet.
Arayın İrem'i.
Yağmur da tencere getirdi galiba.
Su koyduk ona.
Tamam, buna da su.
Makarna için mi o da?
Buna da su koyalım. Zaten makarna iki tane olacak. Puding mi koysak, su mu koysak?
Zor karar.
Acil karar vermem lazım.
Ya nerede İrem'in tencereleri gelse?
Bence süt koyalım.
Ya ama bu şey, bunun dibi yapışır mı ya da yapışmaz mı? Hangisi daha iyi olur? O teflon meflon bir olayları var ya, biliyor musun onu?
Yok ki ocak çalışmıyor olabilir.
Bu en sevdiğim ocak bu benim. Bence buna koyalım.
Ben en sevdiğim ocak buymuş.
Bak en çok bunu seviyorum.
Peki niye yalnız?
Tamam onu koyalım da su kaynasın yeter.
He, bu şey diye mi?
Tamam, bunda kaynasın bak.
Elektrikli diye mi?
Tamam bunu kapattım.
Hepsi elektrikli Özgür.
Elektrikli.
<laughs> Aynen elektrik.
Şunu yapalım şu an.
Ya şey, karşı lan bana ne?
Bunda kısırın şeylerini mi yapalım?
Bunun dibine bir şey olur mu? Pudingle karıştırırken.
Ama buna da sosu da yani şunu mu yapalım sizce? Hepsini aynı anda mı yapalım? Birisini birimiz yaparken diğerini birimiz mi yapalım?
Bence 5 kişi olacağız ya. Ayrı ayrı 2 kişiye puding, 2 kişiye şey gibi yapabiliriz.
Ama o zaman şu an bunda da su kaynasın şimdilik.
Katılıyorum.
İrem gelene kadar hani bölüştüremeyiz çünkü.
Şimdi bana işçi sayısı ve tencere
Bu yarısı söndü. Ne oldu?
5 işçi.
Bunu yapacağız ya, bence senin o tencereni de onunla yapabilirim.
Evet.
Onu tavada yapsak daha iyi değil mi?
Suyu koy.
Tavan var mı? Yok dedi.
İşte İrem getirmeyecek mi tava?
Suyu buraya koyuyorum.
İrem tava getirecek mi?
İrem tava getirecek mi bilmiyorum. Alo.
Kanka tava, tencere, saklama kabı ne bulursan getir.
Tavan.
Çabuk ol ama seni bekliyoruz, hadi bak.
Domatesi ama herkes koymayabilir onu.
Kesme tahtası var mı konu ama sen getir yine de.
Yok. Getir getir.
Getir getir.
Olması lazım.
Seri yol hadi bak.
Niye geç geliyorsun lan?
Keşke bizim yurtta yapsaydık.
E dökül. Ha açmamışım. Özür şunu açsana ya, kamera varken açma. <laughs>
Nereden kestin? Elini şeyin. Ay onun salonu işlemiş.
Ya benim odadan tuz ve baharat getireyim ben.
Sen çok...
Aynen ben gidiyorum hadi.
Güzel bence.
Bak şimdi sen doğramadaysan Öznur sen ona salça koyup kavurmadasın.
Özgür son kişi beyaz şeyde.
Kapağını ne yaptın?
Elimde.
Evet.
Kızım.
Burayı kes tamam mı?
Özgür Hanım saçlarını toplamamış ve yemeğin içine eğiliyor.
Sen de toplamamışsın.
Lütfen. Ben eğilmiyorum. Bakın ben buradayım.
Yazık elini kanatmış ya. Bu kız daha ne yapsın bu takım için? <laughs>
Ya hayır, salçanın kokusu salçada.
Normal değil midir bu? Yağ konur, soğan konur. Salça konur.
Ama yağ koyup salça koyup soğan koyuyorlar şu an.
Neyse.
Yeter.
Yeter bence.
Yağmur sen şey
İstiyorsan sütünü de biraz az koy.
Fazla.
Katı olsun pudingi.
Orada kaynamış. Ama bu da
Ne olsun?
Katı.
olsun da çok bilmiyorum da.
Aa bak
Ya zaten
Fazla.
kötü.
4 paket puding var. En kötü 4'ünü boşaltırız.
Ha, okey. Okey.
Okey.
Beğenmezsen şarkı değiştir.
Kısırımız biraz sütlü olacak arkadaşlar.
Sonra Yağmur'a verdiler. Bu kızın gözyaşlarına bakın.
Hı? Ya bundan bile ağlamazsın ya. Ben bir drama queen'li.
Ben bunu görmüş müydüm?
Cidden Yağmur sen de biraz.
Var.
Evet Öznur Hanım. Bu akşam menümüzde ne var?
Bu akşam menümüzde çok lezzetli bir kısır. Bol marullu, bol domatesli, nar ekşili.
Marul daha yolda ama.
Marul yolda gelecek inşallah.
Öznur Hanım Mükerrem kısırınıza bok gibi dedi.
Bak buna gerçekten
Heh.
yapayım mı? Şöyle mi?
Evet. Yapabilirsin. Çok iyisin, evet.
Anladım, tamam. Çok fazla olmasın. Bu bayağı lezzetli olacak biliyor musun?
Ne?
Tövbe ister misin?
Hayır, ocağı açalım.
<laughs>
Evet. Hatta bayağı koyalım.
Siz makarnaya koydunuz mu tuz?
Hayır. Ama hala koyabiliriz.
Hemen koyun şimdi.
Ya mümkün şey düşünün. Yoğurdun içinde bunlar şimdi şekil değiştirmezler değil mi?
Evet. Garnitürleri boşaltıyoruz.
Değil. Yani. Analarının karnından turşu da mı?
Tamam, başka yoğurt eklemeyelim buna. Harikasın İrem.
Tamam, onu atar.
Ben de harikayım şu an.
Fena değil.
Okey bence.
Su, birazcık susuz gibi hissettim.
Yo, bence okey ya.
İyi mi? Tamam o zaman.
Evet. Biraz daha koyarsak lapa olur bence.
Açalım mı o zaman? İyi mi böyle? Kapalı kalsın mı?
Bence iyi.
Açalım, kavuşturalım mı salçayla?
Bence kavuşturabilirsiniz. Kavuşsun ya. Biz kavuşamadık, bunlar kavuşsun be.
Aa.
Buralar o bir
Yani kim olacak başka? Niye bizim iki tane kaşığımız var? Ha, şununla yap daha kolay.
Bu da olduğu gibi olması için her şeyimi veriyorum şu an.
Yani
Bakın koyulaşıyor, çok güzel.
Alanında bir şeye yönelik.
Sipariş geldi sanmıştım. Bir önceki siparişin mesajıymış. Size dondurma almıştım.
Başka bu galiba oldu. Gel bak.
Bakayım.
Anlarsın galiba.
Güzel olmuş.
Baksana, bak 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 bak. Fokurduyor, geliyor.
Güzel olmuş.
Geldi geldi geldi.
Nasıl kapatıyorsun, tamam mı?
Kanka biliyorum da şuradaki sıcaktan kolumu oraya atmaya korktum.
Ha, sadece onu mu kapatayım, hepsini mi?
Hayır, hepsini. All of them.
<laughs>
Kanka bugün diskaşım vardı. Bayağı iyiydi var.
Gerçekten al sana çilek getirdim.
Oo, şimdi bakın. Size bir...
Şimdi birazdan sipariş gelecek.
Abi nasıl bir dedim lan?
Biriniz alıp geleceksiniz, tamam mı?
Kanka biz zaten aynı yöredeniz ya.
Aa.
Birazdan sipariş gelecek, biriniz alıp geleceksiniz, tamam mı?
He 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 he.
Ya ben çok çıktım, bir de siz çıkın.
Yağmur aç ağzını.
Tamam he he.
Ama çok sıcak. Ben Emin gelecek dur.
Aynen ben.
Birazdan sipariş almaya kim gidecek?
He he Mükerrem he he.
Valla ben doğruyorum.
Ben giderim, ben boşum.
Boş.
Aferin.
Çöpe boş.
Senden YK olur.
Dur dur bekle bekle.
Arkadaşlar kenarında bir düğme var.
Biliyoruz herhalde ama çalışmıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen kanka sen kitlemişsin bak.
Çalışmama ihtimali yok.
Aç.
Bak.
Tamam bas hadi.
Bas Miko.
Tamam şunu aç. Hayır diğerini.
Miko.
Ama sen ona basacağını söylemedin ki bize.
Onu desene bize.
Şu ne? Şu tuş ne tuşu?
Şu açma kapama uzun süre açılıyor ya da kapanıyor.
Sen kapatmış gitmişsin bize. Komplo kurmuş burada.
Salak kendini kapat dedim ya.
Tam da yani ocağın fişini çek dememiştim. <laughs> Ben de biraz yapacağım. Ben daha biraz az yedim.
Ben de yiyeceğim.
Ben hep herkese yedirdim. Kendim yiyemedim.
Evet, bitti.
Lan şunu çıkarsanız da prizden, benim korkularım var. Tadım testi yapıyorum.
Söyle, nerede yedin paraları?
Buraları kes olur mu bizim çok konuştuğumuz yerler?
Söyle, söyle.
Buraya mesela şarkı koyarsın.
Nerede yedin paraları? Söyle, söyle.
Nasıl?
Boğazında kalsın.
Boğazında kalsın.
Boğazında kalsın.
Biraz tuz koyalım.
Tuz eksik değil mi? Öznur dedim ben sana.
Puding bitti. Ben dedim sana tuz eksik diye birine.
Pudingi getir kanka.
Ben kime dedim tuz koyun diye?
Emir verecek.
Neylik devamı kulağıma söyle.
Neden vermeyeceğim? Emir vereceksin.
Bir de kaşık lazım.
Ben anlamadım ben. Anladın mı?
Kulaktan kulağa ne?
Çok kötü lan. Çok kötü lan.
Diyor da şeyin orijinali o. Kadına diyor, kadınlara diyor bunu yapacaksınız diyor.
Ya mübarek Ramazan ayındayız.
Ya bak
Ayıp be.
Ya ben mi dedim?
cinsiyetçilik. Bak benim feminist damarımı ortaya çıkartmasınlar.
Bıyıklı bir amca dedi.
O erkoların hepsinin...
Sen dünkü halay çekenlerden miydin? <laughs>
Nar ekşisini yarım bence koyalım mı?
Biraz da limon. Ha, koyabilirsiniz.
Danilo Şef.
Bence her şeyi son dakika koyuyorsun. Şu an burada ne nimet var.
Hadi puding koyun üstüne.
İşte görüyorsunuz şurada 2-3 gülmemize bile izin vermiyor.
Mesela ne var? Ben
Kıkır kıkır yapmamıza. Hemen bir ciddiyet.
Böyle kötü bir insanım.
çok fazla değil mi? Çok büyük.
Ben dedim sana.
Ama bu kadar büyük gözükmüyordu fotoğraf.
Kanka ama yani malı böyle oluyor.
Evet. Bir tane kaldı.
Böyle de tavizci.
Kim yemek ister?
Ne?
Bakın ben yağ ekliyorum.
Hadi artık. Oğlum ne yaptın?
Kanka var.
Bana ver. O kap demin içine çilek var.
Ama nasıl
Biraz değişik görünebilir ama bu da benim tasarımım.
Kızlar biriniz marul yıkasın, biriniz turşuları doğrasın.
He başka?
<laughs>
Marul doğramak her zaman zor gelen. Şu an kısırım çok iyi rengi.
Peki buradaki makarna niye böyle tek başına kaldı?
O yüzden birazcık yağ basın diyorum.
Ağlıyor.
Neden?
Geçen piknikte kısırı peh dediğimizde ağzımızdan tane tane uçacak.
Şey diyeceğim, böyle kendini izleyerek dolma yemek harika bir şey.
Bakayım.
Ya siz nasıl bir sapıksınız ya?
Bak sonuna geldi. Koyma oldu. Gel benimle ol, sana yıldızlarla.
Bakalım dünyadaki resminize.
Ben yapıyorum da ama öyle değil. Onlar bana geldi.
Yıkayayım mı?
Aynen bir yıka yıkanma yıkamayı.
Ne olmuş?
Nasıl doğramışım? İncecik bak.
Evet. Biraz az ama.
İnce.
Biraz daha doğrasaydın.
Doğrayacağım.
Yarın yemeyeceğimiz için bugünden yemeye başladık. Çünkü oruç tutacağız.
Doğru.
Merve çalışıyor musun? Yok, yok çalışmıyorum diyecek.
Kamerayı açtık öyle ben ayağa kalktım.
<laughs> Error sus. Ah, ne kadar da hamaratsız değil mi?
Şu bayağı iyi. Kanka burada bir sürü meyve kalmış. Bunları yiyin. Ben yerim yersiniz.
Gelip sınıfın ortasında şöyle duruyordu. Hadi bakalım başlayalım yapalım.
Ay, rezillik.
Olur hocam, başlayalım.
Rezo. Hocam niye başlıyorsun?
Hocam, Mehmet Civan hocam.
Hocam niye başlıyorsun?
Ben İrem.
Ülker elindeymişken şunu da yıkar mısın canım? Aferin.
Şu hayatta en sevmediğim şey nedir biliyor musun?
Bulaşık yıkamak mı?
Evet. Olmuyor.
Bir tava yıkıyorsun diyor. Şuna bak.
Bir tavayı. Ama tava yıkamak her zaman en zorudur.
Hele dibi tutmuş bir tavaysa Öznur'un dibini tutturdu.
Bak. Ya özür dibini tutturmuşsun.
Nasıl dinliyor hemen sen var ya.
Ben var ya, ben var ya, ben var ya, ben. Ben var ya, ben var ya, ben var ya, ben.
Yeterli mi?
Evet.
Kızım sosunu yapmasaydın ya elini.
İrem baya ben de uğraştım olmuyor.
Olmuyor, olmuyor. Ne yapsam olmuyor.
Olmuyor. Öyle mi?